Efendim Bursa Kültür Yolu Festivali'nde yine bir çok önemli lezzet noktalarından birindeyiz. Önemli bir köfteci, üçüncü kuşak ve Bursa denilince akla biliyorsunuz İskender, Bursa kebabı ve en önemlilerinden biri İnegöl köfte geliyor. Caner, bu İnegöl köftenin özelliği ne? Bu arada şefimiz, şampiyonlar şampiyonu Esra şefimiz de bize köfteleri hazırlıyor sessiz sessiz.
Ben üretimdeyim, seviyorum.
Evet, hoş geldiniz hepiniz tekrardan. Evet, Bursa'mızın vazgeçilmez meşhur köftesi İnegöl köfte. Biz burada 3. nesil olarak ben de aile işletmesinde devam ediyoruz. En büyük özelliği tabii ki İnegöl köftenin şu anda Esra şefimizin de yaptığı gibi biz eski usul olarak elle yapıyoruz ve şekil itibariyle hem pişirmesi hem de hazırlanışı onu özgün hale getiriyor.
Peki ben bir şey diyeceğim Caner. Bunu evde yapmak istesek nedir bu sırrı, püf noktası?
Buyurun.
Yani
Yani sırrı <laughs> tamamıyla mutfaktan çıkmaz ama şöyle.
olduğu kadar en azından evde yapalım.
<laughs> Yani et olarak evet.
Yani bizi izleyen ev hanımları evlerinde yapabilsin değil mi Esra şefim?
Tabii ki.
Tabii ki şöyle, biz dana eti ağırlıklı kullanıyoruz. İçine ilaveten kuzu eti de koyuyoruz. Bu mutlaka ekmekli olması lazım. Biz kendimiz Trabzon ekmeği kullanıyoruz. Mayalı. Tabii bu birkaç gün dolapta.
Ne kadar mesela bir kilo ete ne kadar?
Bir kilo ete gramaj olarak mı?
Evet, ne kadar ekmek? Yani bir avuç koysak yeter mi?
Bir avuç koysanız, yani o birazcık tabii şey, nasıl bir kıvam istediğinizle de alakalı.
Tamam.
O değişkenlik gösterir.
Soğan koyuyor muyuz?
Tabii İnegöl köftenin asıl özelliği zaten çekilmiş soğan olması. Çok ince kıyılmış, suyundan birazcık arındırılmış bir şekilde içine soğan da konuyor. Bayat ekmek ilave edildikten sonra sakız kıvamına gelene kadar iyice yoğrulması gerekiyor. Biraz önce Esra şefimiz de bunu uyguladı. Şu an şekil verme aşamasında. Ondan sonra ızgaraya atılıyor.
Evet.
Izgaraya atıldıktan sonra köftenin sürekli oynanması lazım, sürekli çevrilmesi lazım. İyice eşit bir şekilde pişmesi gerekiyor. Ondan sonra da servise hazır hale geliyor.
Evet. Esra Hanım, siz ne diyorsunuz?
Buyurun şefim.
İnegöl köfte ile ilgili sizin bizi izleyen kıymetli izleyicilerimize ne diyeceksin?
Valla ben katılıyorum. Gerçi bu soğanlı biz kendimiz de yaparken en son katıyoruz ki köftede koku ve renk değişikliği yapmasın.
Tabii en son katılıyor.
Soğan girdiği zaman koku ve renk değişiyor. En sonda soğanı girmek lazım. Benim en sevdiğim köftelerden bir tanesi. Valla şefin tavsiyelerine uyun. Güzel, lezzetli İnegöl köfteleri hazırlarsınız. Ama tabii ki ben bunu gidip yerinde yemek istiyorum. Gelip bir de yerinde tadın. Ömür Köfte.
Ömür köftecisi.
Evet efendim, burası Ömür Köftesi. Ömür Köftecisi tam Ulu Cami karşısında bizim belirlediğimiz lezzet duraklarından birisi. Şimdi Esra Şefim bitirince köftelerimizi pişireceğiz ve masamıza getireceğiz.
Efendim Bursa Kültür Yolu Festivali'nde yine çok önemli 60 yıllık bir lezzet durağındayız. Harika İnegöl köfte, keşkülü fukara ve tabii ki olmazsa olmaz şıra. Biliyorsunuz Bursa mutfağında birçok şey çok önemli ama bu üçü biraz daha önemli diye düşünüyorum. Tabii bu harika köfteleri de şampiyonlar şampiyonu Esra şefim yaptı. Şu köfteyle ilgili nasıl yapsın evde hanımlar zaten anlattın da yine bir bilgi alalım yani.
Evet. Sadece kullandıkları tabii bizde kuzu kıyma, dana kıyma, biraz herkes her eti yemediği için kendi damaklarına uygun eti seçebilirler. Sadece en son soğanını ilave etsinler. Çünkü soğanı ekleyip bekletirlerse köftenin rengi de değişecek. Bir ağır soğan kokusu olacak.
Peki bir şey daha sorayım, sen devam et.
Tabii ki.
Bu köfteyi evlerinde yaptı mı bize yorumları atsınlar mı? Merak ediyorum ne yapacaklar.
Tabii ki evlerinizde bu köfteyi denedikten sonra Kültür Yolu Festivali YouTube ve Instagram sosyal medya hesaplarımızdan bize yaptıkları köfteleri atarlarsa biz de memnun oluruz ne kadar kişiye ulaşabilmişiz diye.
Peki bu şıra hakkında da birkaç şey alalım Esra Hanım. Bu geleneksel içeceklerimizden birisi. Biliyorsun üzümle yapılıyor. Sofralarda bir uyum var. Aslında geçmişteki büyüklerimiz bu uyumu, lezzeti, bir ne neyle yenilir içili çözmüşler değil mi?
Evet, ben geleneksel birisi olarak üzüm şırası gerçekten güzel. Yani bugün içtiğimiz birçok içecekler, şunu hiçbir tanesine değişmem ben. Kendi adıma söylüyorum. Birkaç günde bekletirlerse böyle güzel, hakiki bir <laughs> sirke elde etmiş olurlar. Tamamen doğal, güzel ürünler. Bursa'mızın gerçekten çok güzel, güzel böyle özel ürünleri var. Bursa'yı seviyorum ben.
Evet. Caner, bundan bahset bize biraz keşkülü.
Sağ olun, buyurun. Tabii fukara keşkül olarak da geçiyor. Biz genel olarak keşkül diyoruz. En büyük özelliği çiğ badem kullanılması. Öncesinde pirinçle bekletiliyor, sonra çekiliyor sıcak sütle bir şekilde. En büyük püf noktası da hazırlanışında en sonunda sıcakken hemen güvece konması gerekiyor.
Evet. Çok önemli. Keşkülle ilgili çok kısa bir şey söyleyeyim ben de. Biliyorsunuz Osmanlı döneminde dervişler ya da makamı çok yüksek de olsa insanlar dervişlik yapar. Allah'tan sadece bekler ve Allah yoluna dönerdi. Bu boyunlarına keşkül asarlardı. Abonoz ağacı ve diğer ağaçlardan. Şöyle bir şeydir.
Buna keşkül deniliyor. İşte buna içine atılan paralarla o dervişler tekkelere, zaviyelere gider ve o parayı verirdi keşkül yapılsın diye. İşte ondan dolayı keşkül böyle. Ama Osmanlı bir şey daha yapmış. Keşkülü fukara niye denilmiş? Keşkülü yapmışlar ama fukara garip guraba daha çok doysun, lezzet alsın diye içine badem, işte ceviz ve benzeri koydukları için de sonra bu keşkülü fukara olmuş efendim. Efendim bu muhteşem lezzetleri tatmak için yerli, yabancı bütün turistleri ve misafirlerimizi Bursa Kültür Yolu Festivali'ne
1-9 Haziran'da Kültür Yolu Festivali'nde Ömür Köftecisi'ne bütün misafirlerimizi yerli yabancı bekleriz efendim.
böyle beraber tutalım Esra Hanım.
Hadi bakalım.
Bekliyoruz efendim. Afiyet olsun.